Szymański ve Talisca. Özellikle de Talisca konusu hafta sonu çok gündeme geldi. Galatasaray için de e, menajerler önermişti. Şimdi Fenerbahçe'de de güçlü bir e, Talisca söylemleri var. Ama Ömer Necati'nin dediği gibi e, biraz orada Süper Lig ayarına uzak olduğu konuşuluyor. Senin Talisca ile ilgili yorumların neler olur?
Şimdi Necati'nin verdiği referans kıymetli. Çünkü o ligde görev yapan bir teknik adam Talisca profilini analiz etmiş.
Evet.
Yani bizim tanıdığımız Talisca elbette kaç sene geçti üstünden.
Sekiz.
Bir, bu analiz çok kıymetli geldi bana. Onu bir söyleyeyim. İkincisi hem Szymański hem de Talisca özelinde. Şimdi şu çok arkadaş sohbetlerinde şu çok duyduğum bir şey. Geçen sene doksan dokuz puan alan takım falan. O takım bu takım değil diyorum. Önce bir afallıyorlar, sonra anlaşıyoruz o insanlarla. Niye? Sağ beki Osayi o takımın. Osayi az forma şansı. Sol beki Ferdi. Fenerbahçe'nin yüzde yirmi beşi. Yok. Stoperi o takımın Becao Djiku. İkisi birlikte çok az oynadılar bu sene ve sakatlıklar vesaireler tandemde sürekli geçen haftada konuştuk bir sıkıntı var. O takımın önünde Fred oynuyordu. Fred'siz Fenerbahçe maç kazanamıyordu.
Evet.
O Fred'in rolüyle bu Fred'in rolü aynı değil. Bu Fred alan kovalayan ve rakip ceza sahasıyla ikisi arasında gidip gelen muhtemelen dalağı şişmiş bir Fred. Şimdi o takımda, geçen seneki takımda Tadic solda oynuyordu, şimdi sağda oynuyor. İrfan Can vardı, İrfan Can yok. Ana senaryodan bahsediyorum.
Doğru doğru doğru.
Dzeko duruyor. Szymański'nin varlığı da yine aynı şekilde rolü değişmiş bir Szymański izliyoruz. Dolayısıyla geçen seneki Szymański bu seneki Szymański diye bir soru soruluyor. Fenerbahçe karşılayan ikinci bölge takımına dönüştü.
Evet.
Oyunu otuz kırk metreye düşürüp baskı oyun oynayan, birebir temas eden takım değil, karşılayan takıma dönüştü. O eleştirisini översin, onlardan bağımsız söylüyorum. Bu profilde Szymański'nin rolü de değiştiği için hocası da çok beğeniyor. Diyor ki üç tane olsun, üçünü de oynatırım. Hafif dinlenmiş bir Szymański'yi bu hafta gördük. Çok da iyi oynadı bence. Çok kilit paslarda, tek dokunuşlarla hem alan açan hem pozisyon hazırlayan bence çok önemli iş yaptı. Başakşehir maçının da en önemli ve en kıymetli oyuncularından, performanslarından biri Szymański'ye aitti. Demek ki arada hafif dinlenmek ona da yarıyor gibi böyle bir iptidai bir şey aldım. E, çıkarım yaptım kendimce. Rol farklılığı dolayısıyla Szymański prototipinde insanların kafasını karıştırabilir. Karşılayan e, bir Fenerbahçe'de Talisca'nın ön bağlantı oyuncusu olması kıymetli mi? Kocaman bir soru işareti. Dolayısıyla zaten bu soru Fenerbahçe Teknik Direktörüne soruldu derbi haftasında. Ve derbi haftasında Fenerbahçe Teknik Direktörü Jose Mourinho dedi ki istemiyorum. Çok kibarca söyledi ama forvetim var dedi o Talisca'daki, istemiyorum dedi.
Evet.
Bitti. Şimdi Talisca, bak bazı transferler yöneticiler için yapılır Türkiye'de. Bazı yöneticiler takım için yapılır. Bazı yöneticiler hoca için yapılır. Arz edebildim mi? Çünkü Türkiye havaalanlarına statlardan daha fazla ilgi gösterilen bir ülke.
Çok doğru.
E, transfer sihirbazı ifadesini bazı yöneticiler çok severler.
Evet.
Sene sonu bazı ihaleleri bazı yöneticiler üstlerine almayı çok umursarlar. Şimdi buna karar verecek Fenerbahçe camiası. Burada bir referans var. Bir şey söyledi. Bir gazetecilik faaliyeti.
Bu söylediğine de araya bir örnek sokabilir miyim?
Tabii.
Şunu da hemen izleyenlerimize biraz önce Galatasaray'a sormuştuk. Dybala'ya ihtiyacı var mı Galatasaray'ın diye. Fenerbahçe'de aynı soruyu yöneltelim. Birçok yorum gelmişti Galatasaray'dan, Fenerbahçe'den de bekleyelim. Fenerbahçe'nin Talisca'ya ihtiyacı var mı? YouTube'dan H T Spor adresinden lütfen bizlere sohbet kısmından yazın. Sıcağı sıcağına bizler de burada yorumlayalım. Fenerbahçe'nin Talisca'ya ihtiyacı var mı?
Fenerbahçe'nin dört yıllık sözleşme imzaladığı, dört milyon euro bonservis ve yıllık bir nokta altı milyon euro maaş ödediği bir oyuncu Lincoln Henrique. Geçen sene Bragantino'daydı. Yani Ocak'ta gitti. Şimdi sözleşmesi bitti. Dönüş yapıyor yani. Ama e, yeniden kiralanması ya da satılması gündemde. kırk dokuz maç oynadı, altı gol beş asist yaptı. on numara oynuyor. Sol kenar oynuyor, sol bek oynuyor. Duran top kullanıyor. Hani e, ama doğrudan hiç değerlendirilmeden giderken o Ufuk, Ufuk Kağan'ın söylediği çok değerli bir şey. Yani transfer sihirbazlığı. Yani eldekinin değerini bilmek ya da değer katmak yerine biz Talisca'yı getirebildik demenin riskini riski beni açıkçası ürkütüyor yani. Lütfen devam et.
Evet.
Çok değerli.
Ben yani
Psikolojik bir artı sağlar mı? Bunu burada konuşmuş muyduk? Seninle mi konuştuk? Yani Talisca'nın gelmesi bir takıma psikolojik bir artı da sağlar mı?
nasıl sağlayacak mesela anlamadığım için soruyorum.
Şöyle çok çok farklı e, takımlarla ismi anılıyor. Galatasaray'la, Beşiktaş'la, Fenerbahçe'de. Yani bir tık sonrası da Anadolu takımları da diyebiliriz. O kadar çok e, öneriliyor.
Acaba siz mi yazıyorsunuz? Hani deminki <laughs> muhabbete göre gerçekten mi var öyle bir ilgi?
E, ta, Talisca ile ilgili örneğin Galatasaray'ın alması bir Galatasaray psikolojik üstünlük sağlar mı rakip açısından, ya da Fenerbahçe'nin alması Fenerbahçe'ye bir psikolojik üstünlük sağlar mı? İyi bir transfer yaptığı düşüncesiyle.
Yani bu şeyle çok sağlar mı bilmiyorum. Yani
Yani bir iki maçta kötü oynadığında tabii o algı dağılabilir.
e,
Ya bu körüklenen kavga işte e, topyekün bir zarar ortaya çıkarıyor.
yani Fenerbahçe'nin esas eksikliği e, psikolojik üstünlük mü? Saha içinde bazı mevkilerde eksiklikleri var mı? Bence bunu birazdan masaya yatıralım. Ben ona birazdan cevap vereyim. E, ama ben Fenerbahçe'nin hala ve ısrarla yanlış yönetildiğini düşünüyorum. Kal, kal, kendi kadro e, kamuoyunu da, yani Fenerbahçe taraftarını da çok yanlış yerlerde, e, çok yanlış yerlere doğru sürüklediğini düşünüyorum. Fenerbahçe'nin kadrosunu istersen birazdan tartışalım.
Ayrıca o, o konuyu açalım.
Yani buna çok açığım.
Ee, birkaç yorum okuyayım hemen izninizle. Erdal Bey yazdı, hemen sorumuzun üzerine Fenerbahçe'nin Talisca'ya ihtiyacı var mı diye sormuştuk. Erdal Bey yazdı, ne Fener'in Talisca'ya ne Galatasaray'ın Dybala'ya ihtiyacı var ifadesini kullanmış. Ahmet Bey, Fenerbahçe'nin ihtiyacı var. Evet, çünkü ortadan top taşıyan oyuncusu yok ifadesini kullanmış.
Ön bağlantı oyuncusu demiş Faruk Bey miydi?
Evet, ee, Ahmet Bey.
Ahmet Bey, yani bağlantı oyuncuları da pahalı artık. Yani e, Türkiye'de tabii ön bağlantı oyuncusu deyince normalde savunmanın önündeki oyuncuyu kastederiz ama biz de buna Türkiye'de yeni bir terim kazandırdık. Ön bağlantı oyuncusu demek zorunda kaldık.
Evet.
Çünkü Türkiye'de bu çok kıymet atfedilen bir şey. O yüzden Avrupa'da bocalıyor. Yani bir sebebi de o Türk takımlarının. Ee, o yüzden üst liglerin, yani atıyorum Manchester United'da Casemiro'yu beğenmem, Türkiye'ye getir alkışlarım gibi bir farklılık oluşuyor. Ön bağlantı oyuncusu olduğu için Dybala'da, Talisca'da Türkiye gerçeklerine de uygun, insanlar o yüzden alkışlıyorlar. Ama Fenerbahçe'nin geriden dikine kreatif oyuncu ihtiyacı var. Ön bağlantı oyuncusuna değil derim. Bunu en büyük referansı da Jose Mourinho'nun oyun planı üzerine söylerim. Yoksa başka türlü bir oyun mümkün aslında Fenerbahçe'de.
Azerbaycan'dan, e, Baycan'dan bir e, izleyenimiz yazmış.
Severiz.
E, Azerbaycan'dan selamlar demiş. Biz de selamlarımızı iletelim.
Bizden de selamlar.
E, buradan e, sevgilerimizi gönderelim. E, bence Fenerbahçe'nin Talisca'ya ihtiyacı yok demiş. Dib- Dybala ihtiyacı var yorumunu yapmış.
Ama neden? Heh, he.
Bir rekabet başlatmış.
Hadi bakalım.
E, hemen ardından e, gelen yorumlar var.
İşte kendileri de Fenerbahçe yönetimi yanlış yapıyor dedilerken bunu söylüyordum. Bir canavar yaratıyorsun. Şimdi bak ben, ben Fenerbahçe'nin belki de bence ihtiyacı var da şimdi sesli düşünüyorum.
Evet.
Hiç transfer ihtiyacı olmasın. Tamam mı? Oraya Dybala'yı Galatasaray indirdiği an Fenerbahçe tribünü, taraftarı komple yönetime dönecek. Siz ne iş yaparsınız diye. Ve bu canavarı eliyle yapan Fenerbahçe yönetimi. Bu, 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 bu rekabeti yaratan. Çünkü hep oraya baktırdı.
İmza atıyorum.
Hep oraya baktırdı.